Ben onu be.
Sen bu abim gibi kimseyi tanıyamazsın. Bu abim çok iyi bir insan.
Beni ne ondan tanımam etmem.
Nasıl böyle ne ya?
Buldum. Ha ben bunu çok sevdim. Çıkıp kimsen. Dıdıdım. Çıkıp kimse. Kimsen bak hedefi yeniledim, kafa atacağım artık sana.
2x.
Sana atacağım kafayı buradan böyle bir gömeceğim kaslan.
Abla şöyle. Şöyle gör.
Böyle göm göm diye gireceğim, kasla gireceğim hem de.
Şöyle abla.
Çıkıp. Çekil önümden sen.
Çok iyi.
Bu çok tatlı değil mi bu adam? <laughs>
Ben mi?
He.
Vallahi çok tatlı. Teşekkür ederim.
He, bana bak, şımarma, yırtarım ağzını. Akıllı ol ha. Okuyacağım. Dıdım kimsem, çıkıp kimsem. Bak şimdi. Çok kısa ama, tamam mı? Ben küfürsüz rap yapacağım. Adım attım hadi. Abiler oldu yengeler. Bozuldu artık dengeler. Kafayı yedi bu ipneler. İp dedim ip. Güzel değil mi? Gelecek devam. Tabii erkoçlar oldu artık yenge. Ne edeceğiz?
Abla sen ne güzel rap yapıyorsun öyle.
Yapacağım, kafalarına kafalarına vuracağım o rapleri. <laughs> Gümüş abi maşallah.
Abla niye tükürdün?
<laughs> Şifa olsun ne şifa olsun. Amin de yarabbi şükür de.
Abla ne tükürüyor? Amin yarabbi şükür de. Ne kullandı?
Öyle derler bizimkiler. <laughs> Yaparlar böyle maşallah derler. Bizim zamanımızda yaşlı dedeler nineler bizi çok yıkadı böyle. Sana çıkıp yok e. Gıcık e. Git buradan. Sana hala
Senin chat kalabalık oldu abla herhalde.
Yo, hep gıcıklar geldi.